Yine 5. hol içerisinde bulunan üye firmalarımızdan bir tanesi olan Mirage Mobilya'nın standındayız. Bu sene tamamen özel bir standta katıldı Mirage Mobilya. Farklı ürün çeşitleri bulabileceğiniz, A'dan Z'ye dekorasyon hizmeti alabileceğiniz firmalarımızdan bir tanesi. Mirage Mobilya'nın mimarı Alper Bey ile birlikteyiz. Bu sene için neler söylemek istersiniz?
Valla bu sene yurt dışı olarak gelen insan sayısının fazla olduğunu görüyoruz. Galiba yapılan çalışmaların biraz faydası oldu bunda. İçeriye giren insanların ve firmaların yurt dışından gelmesi bizim için zaten öncelikli şey. Yurt içi piyasasının nasıl olduğunu maalesef hepimiz biliyoruz. Onun için de yurt dışından gelen müşterilerimize ağırlık vermeye çalışıyoruz. Biz geçen sene fuara katılmamıştık ama ondan önceki seneyle karşılaştırdığımızda bir olumlu yönde iyileşme olduğunu görebiliyoruz. Umarım hepimiz için ve tüm mobilya piyasası için daha iyi günler bizi bekliyor olur bu sene.
Burayı ziyaret edecek olan kişiler için neler söylemek istersiniz? Geldiğinizde size özel, yani Mirage'da neler görebilir? Mobilyalar hakkında biraz bilgi alabilir miyiz?
Şimdi her sene olduğu gibi yeni ürünlerimiz var bu sene de fuarımızda. Biliyorsunuz Mirage Mobilya her zaman bu holün ve mobilya piyasasındaki bizim yakınımızda olan firmaların amiral gemisi olmuştur. Ve onunla ilgili her sene olduğu gibi herkesten farklı ürünleri burada görme şansınız olacak. Artık eskisi gibi şu moda, şu ürün moda, şu şekilde ürünler var demek doğru değil. Artık herkes kendine özel, kendi zevkine özel ürünler görmek, onlarla yaşamak istiyor. Biz de bunu ön plana çıkartmaya çalışıyoruz. Moda olan ürünleri değil, kişiye özel, özel ürünleri üretmeye çalışıyoruz. Misafirlerimiz bize geldikleri zaman bunların hepsini bir arada görme şansları yakalayacaklar.
A'dan Z'ye sadece mobilya değil, komple dekorasyon hizmeti alabileceğimiz firmalardan bir tanesi Mirage Mobilya sanıyorum, değil mi?
Evet. Yani sadece ürün anlamında mobilya olarak değil, duvar kağıdından duvar lambirisine, kapısından mutfağına, yerdeki parkesinden perdesine kadar bir evde ihtiyacınız olduğu an her türlü dekorasyon öğesini bizim firmamızda bulma şansınız var.
Teşekkür ederiz, iyi fuarlar diliyoruz.